Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. on dört Mayıs saat sabah beş. T R solo queue'suna giriş yapmış bulunmaktayım. Bugün birazcık böyle farklı char'lar deneyesim var. Sion Jungle denemek istiyorum. Yani çok güçlü olur mu bilmiyorum ama e, çok fena oynayasım geldi. Char'ımızı alalım. Ürünlerimizi yapalım hemen hızlıca. Takım acaba sinirlenir mi Sion gördüğü zaman? Bakalım kimse tepki verecek mi? Kostüm var mı? Yok. Seç. Şimdi arkadaşlar buna e, hortlağın pençesi giriyorlar genelde. Ormanda nasıl olur bilmiyorum ama daha mantıklı bir rün seçimi yok sanırım. Şöyle bir bakıyorum da e, sürat coşkusu olabilir gibi geldi bana ama genel olarak karakteri bununla oynuyorlar. O yüzden ben de bunu alacağım. E, buradan bunu alalım. Bunu alalım. Bir de e, şunu alabiliriz sanırım. Sağ taraftan da şunu ve buradan yani erken ayakkabı almak ister miyim oyunda? Aslında lazım ama aklımda bir build var. Double A D yapalım şurayı. E, Tiamat almak istiyorum arkadaşlar. İlk eşya daha hızlı orman dönmek için. E, sadece bin iki yüzlük parçasını alıp bırakacağım. Ondan sonra şeye gideceğim. Eşyanın ismini unuttum. Oyunda gösteririm. Kimse tepki vermedi bu arada Sion oynamama. <laughs> Yani normalde gördükleri bir şey herhalde. Bu arada takımımız güzel gözüküyor bence. Raven, Bard bot lane gayet güzel. Pantheon e, lane'i güçlü bir karakter. Malzahar birazcık altıdan sonra işlevsel. E, benim char'ım da <laughs> ne yapıyor bilmiyorum açıkçası arkadaşlar ya. Allah ne yaptığını ben de bilmiyorum char'ın. E, Sion ben daha önce çok oynamadım, onu söyleyeyim. E, ultileri biraz faillayabilirim ama siz alışık, alışıksınız zaten benim fail'larıma. E, karşıda bir uçan kaçan çok char var mı? Var. Evet. Ahri, Caitlyn, Wukong. E, yakalaması zor karakterler var. Benim için sanırım çok hoş değil. Ama elimden geleni yapacağım. Oyunun elosu neymiş? Diamond ağırlıklı. üç tane plat var. Bir tanesi benim. <laughs> Okey. Bakalım. Payımı da aldım bu arada. Sabah saatin beşinde T R server'ı. Haydi bakalım. Fena heyecanlıyım ya Sion için. Ee, Smite ne alacağıma karar vermedim ama yani sanki yeşil yeşil olanı almamız lazım arkadaşlar ya. Ya şu hareket hızı her türlü çok iyi ama üründen de şey almadım. Sıvışma almadığım için sanırım bunu alsam iyi olur. Ya bu oyun umarım çok flame yemeyiz. Yani kötü, kötü oynamam herhalde ya. Hallederim bir şekilde. İlk eşya arkadaşlar. Bunu bitireceğim bu arada. Yani aslında hemen almam lazım e, yüklerini kasmak için. Ama yani direkt ona gidersem orman dönmem çok yavaş olacak. O yüzden önce bunu alacağım. Şunu sadece alacağım. Bunu bitirdikten sonra bunu bitireceğim. Bitirmeye çalışacağım daha doğrusu. E, ki oya invade gelir mi ki acaba? Buraya biz güvenli bir ward'umuzu bırakalım. Ne olur ne olmaz. E, Bard'dan bir info geldi. Okey. T R server'ı bizi yine şaşırtmıyor arkadaşlar. Server yine çok şaşırtmadı. Ee, kanka, kanka yardım edebiliyor musun? Edebiliyor musun? Diyeceğim. Eder mi? Ediyorum diyor. Böyle Q'muzu çekelim. Oo, evet geldi, gördünüz mü? Grasp'imi çalıştırmak isterim aslında ya. Kankalar. Böyle benim bunu burstlemem lazım galiba. Ward'ları var. Böyle burstleyip almam lazım. Hala gelmek isteyebilir belki.
Tamam. Aslında bu iyi oldu biliyor musunuz? Çünkü adam vakit kaybetmiş oldu. Güzel. W'mu hemen patlatıyorum. Çünkü kalkanlı bittiği zaman arkadaşlar hasar vurmuyor. Önemli olan hasarı vurmak. Bir hızlı orman dönelim. W sonuna kadar bekletmedim o yüzden. Umarım güzel bir oyun çıkar ya. Şu ward'dan gözükmesek çok bir önemi var mı? Biliyorlar zaten nereye gittiğini. Ama şöyle yapabiliriz galiba. Çok bir vakit kaybetmedim. Bu arada arkadaşlar bu Sion'un Q'sunda bir gariplik var ya. Sanki gösterdiğinden daha fazla alana şey vuruyor. E, hasar vuruyor. Bilmiyorum fark ettiniz mi ama bana öyle geliyor. Sanki bu range'in biraz daha ilerisine vuruyormuş gibi. Erken gank atabilirim bu arada biliyor musunuz? Şurayı aldıktan sonra. Deneyebiliriz yani. E, bu arada sanırsam bu karakteri Ghost'la da oynayabilirdik. Aa, Draven öldü. Şimdi buraya gidilir ya. Buraya gitmem lazım. Buraya gitmem lazım. Reset alamayabilir belki. Caitlyn keseriz bunu. Keşke bana summoner'larını söyleseler şu an. Flash'ı var mı yok mu? Şu köşeden gideyim de. Galiba Vision'ı var bunun. Burada Vision'ı var. Kaçtı ama kötü değil. Çünkü koridoru pushlayamadı adam. Pushlayamadığı için Draven bir şey kaçırmayacak burada. Yani güzel. Ya orman dönme hızı fena değil aslında karakterin. Yani e, Q'su çok fazla vuruyor. Bir de Tiamat'ı alabilirsem eğer. Bak W'nun hasarını vuramadım mesela. Ay. Kaldıracağım sandım. Bu da almış adam bu. Yani ikisini de alacak o zaman. Onu salalım. Biz ormanımızı alalım. Ben yardım istiyor. Tamam geleceğim. Beklemen lazım. Biraz beklemen lazım kanka. Başladığım işi bitireyim. Beklemedi. Bekleseydim. Atladı ve öldü çocuk. Oo. Güzel. Buradan bir şey yapamaz bana ya. Yok mu bunu kesmem? Yok. Tamam. Belki W'mla kule altına baitleyebilirim. Kule altına W bait'i yemedi. Ee, koridor kötü kaldı bu arada. Hadi minyonlar, hadi hadi. Hadi. Aa. Aa öldü. <laughs> Oha çok iyi. Güzel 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 çok güzel. Birazcık kandırdık çocuğu. Minyonlarım da çok fazla olduğu için öldü. Hayır yapma ya. Hayır help. Help. Aa ward mu var burada? Burada ward var arkadaşlar, gördü beni. Bunu kesemez miyiz Bard? Asist alsam. Asist alayım bari. Asist alırsam çok iyi. Bir alıyorum yani. Keserlerse eğer. Kesebilirlerse umarım kesebiliyorlardır. Hadi Draven'da kalsın double buff.
Yürüse miydim oraya? Alabilirmişim belki skor. Tamam, kötü değil, okey. Ee, burada Vision varmış galiba arkadaşlar. Evet, Vision varmış orada. Q atıp kaçmayı deneyecektim. Ama olmadı. Yani Tiamat bizi erken oyunda tutacak biraz arkadaşlar. Orman temizleme hızımızı arttıracak diye tahmin ediyorum. Ama dediğim gibi bitirmeyeceğim onu. Hemen diğer ana eşyamızı bitireceğiz. Bu arada minyon kestikçe de canımız artıyor her minyonda. Böyle bir güzel yanı var. Bot lane'de çok fazla savaş var arkadaşlar. Şunu ultiyle kesebilir miyiz acaba Malzahar ultisiyle diyeceğim ama burayı almış. Tamam. Normal alması. Ward var. Vurdu mu? Yani altı olup koridorlardan e, baskın atabilirim sanki. Değil mi? altı olup ultimizle e, mesela bot lane'e direkt şuradan falan ulti açsam yani çok yapabilecekleri bir şey yok gibi geliyor bana. Şimdi kırmızıma gideyim ben. Bu arada skorda öndeymişiz. Kim yeniyor bizim bu kadar? Top lane'imiz. Oo, top lane'imiz ne kadar çok yenmiş. Ama yani Pantheon'un koridor aşaması çok iyi. Pantheon'un ne kadar iyiyse Pyle'ın da bir o kadar kötü arkadaşlar erken aşaması. O yüzden e, olması gerektiği gibi oynamış bizimkisi bence. Baksanıza altı yüz vuruyor Q'm. Valla birazcık agresif oynamak istiyorum artık ya. Yani şu rakip maviyi alırsam eğer altı level olacağım. Bayağı iyi benim için. Papa dive istiyor. Bro beş level ama altı olacak bence. Yapmayalım. Ejder almış. Ben biraz farmıma dönmek istiyorum ya. Shutdown'ı verirse bana küfür edecek galiba. Evet, bekliyorum bana sövmesini. Olamadık. Tamam, midimiz de öldü. Hmm. Kyle biraz daha pushlamak ister mi acaba? Biraz daha pushlamak isterse belki dövebiliriz onu. Ee, ufak bir hesaplama hatası oldu ama şeyi gördüm burada. Bu değil bu. Kaçtı adam. Ne kadar çok vurdum. Ya. Ufak bir hesaplama hatası iyi ki olmuş, yoksa çaldırıyormuşum bunu. Ya mid lane'de free kill var diyor da kanka. Bu gerçek değil de. Tamam, rakip ormana girdik arkadaşlar. Burada yakalar mıyız onu? Yani Rift var, gitmez herhalde. Buraya gelmez gibi. Hmm. Adamın W'yu nereye attığını anlayamadım. Skoru kaçırdık birazcık. Rift'i vermek istemiyorum. Zaten şeyi aldı adam. Ejderimizi çaldı. Bari Rift'i vermeyelim adama. Bu arada E'mi kullanmıyorum arkadaşlar. Bir anlamı yok galiba E kullanmanın ya ormanda. Yani pek bir faydası yok gibi bize. Ne diyorsunuz? Şuradaki savaşa gideyim mi? Burada bir savaş çıkacak galiba. Gideyim ben de. Flash'ım geliyor. Yok mu ultim azar? Yok.
Olsa. Şunu şurada sıkıştıralım. Şurada sıkıştıralım bunu arkadaşlar. Ah, çalamadım skoru ya. Oo, bizim Pantheon Rift almış. Bu beni o kadar rahatlattı ki şu anda. O Rift'i alma derdinden kurtardı beni arkadaşlar. Ben base atıyorum galiba burada. Yani rakip ormana girmek istemiyorum şu an daha fazla. Çünkü üstümde para da var. Paramızı biz bir harcayalım en iyisi. Şimdi bu oyun ne çizmesi alırız? Ee, üç tane A D var. Aa, bu da mı A D kasıyor? Bir dakika. Ninja tabimizi hemen çekelim. Biraz hareket hızımız olsun bence. Böyle yapsak. Şunu da alalım. Paramızı bitirmiş olalım. Şimdi ultim geliyor. Mesela ben şuradan ulti atsam, Malzahar da bana tepki verse ve hemen ulti atarsa e, bence Ahri direkt ölür gibi geliyor bana. Şu an oyun açıkçası istediğim gibi gidiyor. Okeyim ben şu anda. Gayet iyi durumdayım. Ama bu mesela Wukong'la falan karşılaşırsam muhtemelen direkt keserim ben onu. E, Tapa Rift geldi. Ah, çalamadım. Şey yok burada. Ha, bizim Bard ölmüş. E, Draven yok, savaşamadık. Ha, buraya ulti atabilirim belki. Devam ederlerse. Draven'ı bekliyorum. Aa, skill'ini de attı. Çok güzel. Smite'ım var. Çok güzel. Bir tane daha. Hop zınk. <laughs> Valla arkadaşlar çok tryhard oynamaktansa böyle karakterlerle yükselmek daha keyifli galiba. Evet, bu arada base atmayacağım. Hiç alacak bir şeyim yok. Yani şu eşya bitene kadar atmamayı düşünüyorum şu an. iki bin gold. bin iki yüz kalmış. Biraz fazla kalmış. Şimdi ejder çıkacak. E, Wukong top side'da. Bu arada ilerleyen oyunda kaybedebiliriz. İkinci W max diyorum. Kayle güçlenirse biraz sıkıntı. Ahrileri de güçlü çünkü. Ya Ahrilerin durumu iyi bayağı. Bunu alalım mı? Ama işte Draven base atıyor. Yani burayı deneyeyim ama Azar ultisi olmadan biraz zor gibi. Yapabileceğimizi pek sanmıyorum ama. Yani evet. Neyse, en azından rünümüzü çalıştırdık. Ee, ne diyor? Ulti verken gelmiyor. Bunu şey yapacağım şimdi diyor. Bana diyor arkadaşlar bu arada. Ejder'e mi gidiyor adam? Ha, Ejder'e gidiyor. Yani redimi almayayım. Takımda savaşayım bence. Okey durumdayım. Malzahar çok sinirli ya. Arkadaşlar Wukong'u görmüyor musunuz? Galiba görmüyorsun. elli iki gözükmüyor. Alayım onu. <laughs> Oğlum çok keyifli ya. Ya bu tek hep başımıza ejderi alırız bence arkadaşlar. Yani yavaş yavaş alacağız. Ne yapalım? Bizim bu E'miz ne işe yarıyor ya? Aa, E'miz zırh azaltma veriyormuş. E'yi atmak lazım kesin adamlara. Yani bu orman dönerken şey önemi yok bence. Hiçbir önemi yok. Ama savaşırken kesin E Q yapmamız lazım ki zaten sayın oyuncular hep öyle yapıyor.
Biraz vurabilirim buraya. Flash yoksa bunu da kes. Tamam. Güzel. Fena değil. Ah erken gelseydi o belki kesermişiz. Sıkıntı yok. Bence sıkıntı yok. Gayet güzel. Benim karakterim de güzel güçleniyor. Oo. Orası biraz int oldu galiba. Olsun. N T diyelim. Int demeyelim de N T diyelim oraya. E, Draven galiba şey Kıbrıslı. Imre'de aldım o. dokuz level. Acilen şu eşyayı bitirip yükleri artık e, şey yapmam lazım. Kasmam lazım. Daha alacağımız çok eşya var. Yani Sunf... Aa, buraları almış adam. Sunfire falan da almak istiyorum ama bakalım oyunun gidişatına göre zırh ya da büyü direnci kasacağım. Kaç canım var? iki bin altı yüz canım var. Dakika on beş. Yani beni Kayle dışında kesebilecek kim var oyunda diye bakıyorum da. E, Ahri'de Liandry var. Tank eritmeyi sever Ahri. Ve şey var arkadaşlar. Wukong'un Q'ları zırh kırıyor ya. O biraz belki... Ah çalamadım. Hı. Helal takım. Karşı red çıkıyor. Şuraya bir yardım istesem aslında. Burada keseriz Wukong'u şu yolda. Bence. Aha gelmiyor. Ölmüş. Ben bunu bir alayım. İyice güçlenmeye oynayacağım bu oyun. Garanti win'e oynayacağım. Çok fena güçleneceğim. Ha ölmedi, güzel. Ha geliyorlar mı? Caitlyn'i keseriz belki. Buraya mı girdi? Ah vuramadım. Ultim geliyor, ultim geliyor. Ölme, ölme, ultim geliyor. Ah son vuruş. Ah, arkadaşlar bize niye skor kalmıyor ya hiç? Vallahi hiçbir skor alamıyorum ya niyeyse. Alıyorlar hep skorlarımı. Neyse ihtiyacım yok skora. Bizi flameleyen var mı oyunda? Bir Malzahar ufak şey yaptı bana. Varken niye gelmiyorsun dedi. Pozisyon yoktu çünkü kanka. Ben olsa geleyim de ne yapalım? Benim karakterin gank atma şeyi de biraz şey arkadaşlar. Ee, çok gank potansiyeli yok çarın. Seç adın ne demiş? Tanıdın mı bizi Atakan? Yerden tanıdı mı? Ne yaptı ya? Tamam kanka diyor. Beni bulacak mı? Ne yapacak çocuk? Korkuttu. Ha, Pantheon savaşıyor. Ultimizin cooldown'u biraz fazla galiba. Cooldown eşyası da alamıyoruz ki. Oraya yetişebilir miyim? Şu yüklerimizi bir kasmaya başlayalım yavaş yavaş. Ölmez o ultiye. Ölmüyor. Aha adam buraya kaçtı. Geliyorum geliyorum kanka geliyorum. Ama çok uzağa gittim. Tamam ona gidelim. O öldü galiba ya. Bana hain tuzaklar var burada. Biraz vuruyorlar bunlar. Buna basmayayım.
Güzel. Bayağı baitledik bence. <laughs> Hiçbir şey alamıyorum oyunda ama olsun. Ne asist aldık ne bir şey aldık buradan. Ultim geldi. Arkamıza T P geldi. Beni kesebileceğini sanmıyorum ya. Arkadaşlar. Beni bence kesemez o. Draven red'e gitti. Red'e almayı ben de biliyorum ama önüne geçeyim şunu. Ben öleceğim ama böyle, değil mi? Kendimi feda mı ettim? Aha. Hadi. Yok mu? Onu kes, asist alayım kafi. Ben razıyım ona. Çok güzel flash. Güzel. Tamam. Kendimi feda edecektim ama e, Malzahar da öldü. ikiye iki oldu. Yani kötü değil. N T Pantheon. <laughs> N T kanka. Draven'ımız full can. Oynayabilir. Kaç eşyası var? iki buçuk. Caitlyn de güçlü bu arada bakınca. O da iki buçuk. Ee, Ejder'e bir savaş çıkacak. Benim ultim geldi. Draven çok güzel pozisyon. Çok güzel pozisyon. Okudu pozisyonu. Ee, okay. Oraya ulti atılır mı ya arkadaşlar? Deneyeyim bakayım atılıyor mu? Aha. Şunları nasıl döndürüyorlar ya? Smite'la asist aldık. Hop alayım onu kanka. Ee, Wukong'u gördüm. Pantheon'un orada. Buraya çekerse Q atarım onlara. Tamam, camplerimizi alalım biraz. Ya oyun uzarsa eğer e, bayağı güçleneceğimi düşünüyorum ama şimdi oyun erken biterse de Sion'u boşuna mı oynamış olacağız acaba? Karşı red çıktı bu arada. Gelebilir oraya aslında. Ve ben bir yardım etmeye çalışayım edebilirsem. Bence burada savaş çıkartalım ya. Ormancıları da ölü. Hala almak istiyor galiba. Birazcık vurdum ama yetmedi. Ee, şey geliyor. Smite'ımı bekleyeceğim birazcık. Hmm. Bard vurdu mu ona ya? O zaman zınk. Tamam, güzel. Gayet güzel. Buraya saklanabilir miyim arkadaşlar? <laughs> Saklanamadım. Aha. Ben biraz tanklayayım, şey geliyor. Çok güzel. Pantheon ultisi geliyordu. Valla şimdiden bile güçlendim gibi ha. Yani. Kuleyi almadan savaşırsak çok damage yiyecekler. Şuraya vuralım arkadaşlar. Bence.
Hop, minyonları da aradan çaldık. Benim şey ölüyor ama. Tamam, o W attı. Ultim var. Yani base'de atmak isterim aslında ama şurada savaşabiliriz ya ultiyle belki. Bir tane daha pushlamak isterlerse ulti atacağım. Gelmiyorlar, okey. Yani barona gidip baronda savaşabiliriz. Tiamat bitince ne olacak bakalım. Şimdi üçüncü eşyamız ne olsa. Aslında donmuş yürek de güzel. Yani Kayle var, e, Caitlyn var, hareket şey, saldırı hızı şampiyonları var ama gün ateşi olmadan da Sion olur mu bilmiyorum arkadaşlar ya. Güzel olur bence gün ateşi. Alalım. Evet, kavga çıktı yine oyunda. Ya şeyi çok kasamadık daha. Eşyayı çok kasamadık. Hop, camplere tek atmaya başlamışız. Ya, şuraya fena ulti atasım var. Allah, çok fena ulti atasım var ya. Mazara gidiyor. Alayım onu kanka. Buralarda bir yerde şey var. Aha. <laughs> Aha, zınk. Hadi. Ah be. Olmadı. Böyle şuraya uçmadım mı peki? Ha, uçmasaydım keşke. Flash. Gelmeyin, Q atarım. Gelemezsiniz. Aha. Ah, biraz daha tutsaydım. Çıkar diye tutmadım onu. Bir tane E atabilirsem şuna belki slow'la. Okey, flashladı. Ben iyiyim. Bayağı tankım. Aa, Draven geldi. Draven geldi. Draven geldi. Aa, okey. N T. Hala devam mı ediyoruz? Server'ın aksiyonu bitmiyor arkadaşlar ya. Allah, server'ın aksiyonu bitmiyor. Bard tüneli açınca dayanamadım, ben de girdim. Normalde şu maviyi alıp çık çıkacaktım ama aksiyon bitmiyor. Dakika yirmi beş, yetmiş tane skor var oyunda. Her yirmi saniyede biri biri ölüyor herhalde ortalama. Doğan kişi koşuyor fight'a, bir daha ölüyor. O yüzden farmı da çok yapamamışım yani bakınca. yirmi beş dakikada ben iki yüz C S yapardım bu karakterler türlü ama e, farm yapma şeyimiz yok pek fazla. Opsiyonumuz yok galiba. Savaşlarda bulunmam gerekiyor. Şimdi keşke bizimkiler başlamasa da ben ultiyle yetişirim oraya çünkü. Güzel flash. Ultisi yok. Okey. Şuradan bir ulti atarız şimdi. Yapabilirsin. Şuradan atayım mı arkadaşlar ultiyi? Böyle. Hop. Alayım onu. Hop, onu da alayım. Hı. Ah. Bak var.
Ah, çalamadım ya. Ya bu karakterle almak ne kadar zor ya. Bitti mi oyun? yirmi altı dakikada yirmi dört ölüm bot lane demiş. Hmm. Haklı bir isyan sanki. Bana haklı bir isyan gibi geldi. Bitirdik mi ya oyunu? Biraz daha oynasaydık keşke. Hop. Oyun bitti galiba. Gideyim ben de. Geleceğim arkadaşlar minyonları pushlayıp. Gelemedim. Minyonları da alamadım. Geliyorum, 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 geliyorum. Ne alamadık skoru ya. Hı. Buraya Q atılıyor mu doğdukları yere? beş saniye. Bilmiyordur herhalde ki zaten timingi tutturamadım. Dayanamıyorum, öleceğim galiba. Hı. Hı. Bunu da kesmemiz yok mu? Yani güzel oyundu bence ya. Ben keyif aldım. Denemek istiyordum Sion'u zaten. Ee, muhtemelen çok fazla hasar vurmamışımdır. Takım da e, bayağı iş yaptı. Herkes okeydi. Yani Pantheon da çok güçlüydü. Draven da güçlüydü. Honor'u kime versek? Ee, bence Kayle'ı erken oyunda kastırmadığı için Pantheon'a honor verebiliriz. Hasarımı merak ediyorum. Yani çok vurmadım gibi ama on altı bin vurmuşum. Yani tam biz güçlenmeden oyun bitti açıkçası. Ama e, ben keyif aldım arkadaşlar. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. E, şimdi bir tane daha oyuna gireceğim. Güzel bir video çıkarsa onu da yüklerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.